Donald Trump'ın açıklamalarından bahsetmiştik ama yeni bir açıklama da var. Hemen onu da paylaşalım. Çin İran'dan petrol alabilir.
Tabii ki.
İleride Amerika Birleşik Devletleri'nden de bolca alırlar diyor. E, dileği de bu yönde. Nasıl okumak gerekir?
E tabii şimdi Trump bir tüccar adam. Yani Trump bu bağlamda e, yani e, bir yani meseleyi hep her zaman böyle parasal boyutuyla, kar boyutuyla bakıyor.
Hı hı.
Zaten iktidara geldiği günden beri en önemli vaadi Amerika'yı tekrar ekonomik anlamda güçlü kılmak. Nitekim Körfez'de dolaştı, yaklaşık üç trilyon doları aldı götürdü ama ona da yar olmadı. İsrail onu yemeye kalktı. Yani yaşanan hadiseler, yani Amerika'nın silah depolarının boşalması bağlamında söylüyorum. Ee, şimdi e, tabii Trump her zaman ticarete açık. Trump bir tüccar adam, bir iş adamı. Bu tarz insanlar siyasete geldiklerinde e, işte karşılıklı pazarlık yapabilirsiniz. Rasyonel düşünürler, pazarlığa açıktırlar, kazançlarının peşine düşerler. Bu bağlamda kazançlarının belirli ödünlere de dönüştürebileceğini de görürsünüz. Yani Trump'ın bu söylemi yani gayet normal. Çünkü adamın tek derdi var. Amerika'nın giderek artan yaklaşık otuz dört trilyon dolar bir borç yükü var.
Hı hı.
Dünyanın en borçlu ülkesi sadece bu sene üç buçuk dört trilyon dış borç ödeyecek Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla e, giderek e, zayıflayan bir ekonomi, zorlanan bir ekonomi var. Bunu toparlayabilmek için de bir ticarete, zenginliğe ihtiyacı var. Çünkü Amerika bu mantığa, mantıkla kurulmuş bir ülkedir. E, dolayısıyla da Trump da bunun bir parçası olarak gayet normal demiş. Yani gerçekten de yani İran bence düşünsün, yani bundan kar da elde edilebilir.
Hı hı. Peki başka önemli gördüğünüz, değinmek istediğiniz noktalar var mıdır?
Şimdi Gözde Hanım, şunlara dikkat edilmesi lazım. Şimdi e, sürecin hafta sonuna kadar inşallah sağlıklı yürütülmesi çok önemli.
Hı hı.
Yani bu, bu tarz bozulma faaliyetlerini görebiliriz. Mesela sebepsiz yere İran'da patlamalar olabilir, İsrail'de patlamalar olabilir, karşılıklı roket saldırıları veya hava saldırıları olabilir. Bunlar olur ama önemli olan e, şeyin e, ateşkesin yani dirayetidir, ateşkesin sürdürülebilirliğidir. Eğer bu sürdürülürse e, kısa zamanda taraflar birbirleriyle tekrar masaya gelecekler ve bir kalıcı bir anlaşma süreci başlayacak. Ve ondan sonra da çok daha farklı şeyler konuşacağız. Yani daha İsrail-İran meselesi bitmiş değil.
Hı hı.
E, ikinci olarak da artık İran'ın yani bölgedeki e, vekilleriyle olan ilişkilerine de bakmak lazım. Çünkü İran'ın dış politikası veya o direniş ekseni politikası ciddi anlamda akamete uğradı. Çöktü demiyorum ama ciddi anlamda akamete uğradı. Yine İran'ın bu süreçlerde üst üste aldığı oper, istihbarat operasyonları darbesi İran'ı çok ciddi derecede zorladı e, ve İran'ın hatalarını ortaya koydu. Bunların ne kadar ders aldığına bakacağız. İnşallah bu istihbarat operasyonları bir cadı avına dönmez İran'da. Yani İran önüne geleni İranlı yetkililer sen Mossad ajanısın diye hani sapla samanı ayırmak lazım süreçte. Böyle bir tutuklama içerisine, hatta idam cezası, yani yargılamadan infaz içerisine girerlerse, çünkü bu saldırılar bitti de bir de İran'da kendi içinde bir hesaplaşma olacak. Bu çok net.
Hı hı.
Çünkü yaşanan hadise öyle böyle değil. İran çok ciddi derecede bir insan istihbaratına, insani istihbarat zaafının olduğunu gördü. İnşallah oradaki eksikliklerini, hatalarını e, rejimin kendi şeyini yani düzeltmekle veya işte rejim karşıtlarının sayısını azaltmakla karşılıklı bir takım işbirlikleriyle geçer ve huzurlu şeylere gelir. Yani İran'da bir de bu sıkıntılar doğacak. E, onun dışında bölgede e, patlayabilecek DAEŞ terörüdür. Efendim özellikle bizim Türkiye'deki, yani bizim başlatmış olduğumuz terörsüz Türkiye süreçlerinin akamete uğramaması lazım. Çok tehlikeli süreçlerden geçiyoruz. Özellikle Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugünkü yapmış olduğu konuşmalar burada çok e, dikkat edilmesi gereken konuşmalar. Terörsüz Türkiye sürecini de çok sıkı bir şekilde takip etmemiz lazım.